Aslında olan sınırlarımızın dibinde Baasçı ve yeri geldiğinde de İran'ın da katkılarıyla yeni bir Fatimiler devleti oluşturulmuştu. Baasçı yapı bin dokuz yüz altmış yılından bu yana Türkiye'ye yapmadığı kötülük bırakmadığı gibi içerideki Mihraç Uralvari isimler üzerinden de Türkiye'de medyaya, sinemaya, sanata çok önemli tesirler yaptı. Türkiye'deki birçok askeri darbe de dahil olmak üzere onlara fikir babalığı yapan, kuluçka makinalığı yapan bir görev görüyordu Suriye'deki bu Baasçı yapı. Bu Baasçı yapının bir gece içerisinde çökmesi Türkiye'de büyük paradigma kırılmasına, Türkiye'de bir takım insanların zihninde önemli kırılmalara yol açtı. Hala onun şokunu yaşıyorlar. Dolayısıyla aslında çöken sadece Suriye'deki Baasçı yapı ya da sadece Suriye'de oluşturulmuş yeni Fatimiler anlayışı değil, aynı zamanda da içerideki Baasçı yapıya da büyük tesirleri oldu.